Nereden çıktı bu şimdi ya? Daha önce hiç görmedik.
Hayır, işler iyice karışacak. Bir bu eksikti evin içinde ya.
Keşke ben de gitseydim ya. Onur şefim daha önce bu eve girmediyse kameraları nasıl yerleştirdiniz?
Elektrikçi kılığına girdik. O kasayı açmak için bir şeyler ayarlayabilir misin Melih?
Belki ama zamana ihtiyacım var.
Zamanımız yok. Adam 3 gün içinde takas yapacak.
Oha diyorum artık. Oha ya. <laughs> Gelin gelin bak. Yılın videosunu buldum. Dur şuraya da alayım. Bak. <laughs> Kadın resmen sol gösterip sağdan çakmış abi. Kim bu kadın?
Bir dakika, bir dakika. Şu evdeki görüntüyü buraya aktar bakayım.
Aktarayım abla.
Herhangi bir kadın.
Marina'daki kadın. Aynı kadın. Güzel kadın.
Ya Onur, bayıldım ben bu çiçeklere. Çok incesin. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sürprizlerle dolusun.
Sen de. Şu Ece. Nereden çıktı o? Londra'da yaşamıyor muydu?
Ya söyledim ya sana hani müthiş yemekler yapıyor diye. İstanbul'da restoran açacağız beraber.
Sen ve restoran. Ne alakayla?
Ben teklif ettim geçenlerde. Ece başında duracak, ben de melek yatırımcı olacağım.
Yalnız bu anlattığın bir zengin avcısı arkadaşa daha benziyor ama benden söylemesi.
Onur yapma ama. Ece öyle biri değil gerçekten. Yani biliyorum beni korumaya çalışıyorsun ama tanıdıkça seveceksin sen de. Ece çok içi dışı bir dürüst birisi. Hem ben süt alerjisi yüzünden anafilaksi şok geçirdiğimde beni o kurtardı. Yani borçluyum ona bu kadarını. Anlattım sana bunları.
Oh. Bir şey diyeceğim ben kapatayım, bu ayıp.
Anlattın. Hatırlıyorum. Sadece Londra'da dediğin için ben çok önemsemedim herhalde.
Onu önemsesen iyi olur.
Neden?
Çünkü beni zengin avcısı bir sevgiliden o kurtardı. Ve benim ona sözüm var. Onun onaylamadığı kimseyle beraber olmayacağım.
Yani Ece bizi onaylamazsa biz ayrılacak mıyız? Aşkım.
Şöyle söyleyeyim Onur Bey, işiniz çok zor olacak. Aa, bu ne ya? Sen böyle bir model kullanmazdın.
Bugün bu elime geçmiş ya. Bu arada Hilal, ben Civan abinle tanışmak istiyorum artık. Lütfen.
Tamam. Antalya'daki işi bitince dönecek. Tanıştıracağım sizi. Onur. Diyorum ki acaba
Yanlış kaslara doğru ilerliyor.
burada baş başa kalmışken biraz takılsak mı?
Hadi be.
Arkadaşım bekler. Bekletmeyelim onu. Uzun yoldan gelmiş. Gel.
Onur, sen saatini hiç çıkartmazdın. Ne oldu? Kayıp mı oldu?
Düşürdüm herhalde bir yerde ya.
Ya zaten sana hiç yakışmıyordu biliyor musun? Böyle biraz eski püskü bir şeydi. Abim mesaj atmış. Ne? Londra'da yatırımcı bulmuş, Londra'ya taşınıyor. Hem de 3 gün sonra beni de yanında istiyor. Biletleri almış.
Hilal 2 haftalığına diye geldin İstanbul'a, dönemedim bir türlü.
Hilal ne oluyor? Sen Londra'ya mı dönüyorsun?
Orada yaşıyor ya zaten. Ya şimdi anladım. Sen bu yüzden kaldın İstanbul'da demek.
Hilal, ne oluyor tam olarak? Sen abin İstanbul'a gelecek demiştin.
Ya aşkım gelmiyor, ne yapayım? Of tamam, ben halledeceğim bir şekilde. Ben Londra'ya gitmeyeceğim, tamam mı? Onur sen bana güven.
Bu işle ilgili benim açmam lazım. Geliyorum.
Tamam, ben de abimi arayayım.
Alo Onur. Alo Onur.
Civan Koralı 3 gün içinde Londra'ya yerleşiyor. Belgeleri de toplayacak, sonra tüyecek.
Yapma ya. Adam kaçarsa Türkiye'ye bir daha dönmez. Burada kalması için bir bahane bulamaz mıyız?
Adamın sicili temiz.
E peki ne yapacaksın?
Bulacağım çaresini. Siz şu Ece'ye baktınız mı? Kimmiş?
Sabah yan teknedeymiş. Herzog'la çalışıyor olabilir mi?
Sanmıyorum. Yelken tamir etti, müzik dinledi, dans etti. Bize bir kere bile bakmadı. Zaten çatlak bir tip. Bilmiyorum, belki de Civan'a çalışıyordur. Zaten güvenilmez.
Bulunduğu tekne kiminmiş baktınız mı?
Baktık bile bir şey çıkmadı. Neyse sen şimdi Ece'yi boş ver de Hilal'le aran nasıl?
Civan Hilal'i de götürecekmiş. Eğer Hilal giderse ben bir daha bu eve giremem, kasayı açamam, biteriz.
E ne yapacaksın?
Ben 3 gün içinde o kasayı da açacağım. Civan Koral'ı da buraya getireceğim.
Nasıl?
Ece Çetinel. Onunla ilgili ne varsa getirin bana.
Ne yapacaksın Onur? Alo?
Anladım. Anladım tatlım ama bak sana söylüyorum. Bu Onur kabul tipi A sınıfı, kalbi D sınıfı bir adam. Duygusuz, plancı, her şeye iş gözüyle bakan.
Yapma ama artık sen de. Abartıyorsun biraz.
Hayatım siz kaç aydır birliktesiniz? Adam elini sürmemiş sana, normal mi?
Aceleye getirmek istemiyor böyle şeyleri. Ayrıca bir kadın bunun çok fena kalbini kırmış.
<laughs> Ya bunlar çok bilindik cümleler. Hayır. Bir kadın kalbini çok kırmış o yüzden böyleymiş. Ya saçmalama ya. Kızım kalp falan yok bu adamda.
Bak, Mardinli bir ailede büyümüş, tamam mı? Muhafazakar biraz ve evlenmeden olmaz diyor. Ne kötülük var bunda? Ha?
Canım, canım arkadaşım. Sence de her şey böyle fazla olması gerektiği gibi değil mi? Ha? Mükemmel. Ya tesadüfe bak, adam kuyumcu. Onur bir de kuyumcu. Aa, çok şaşırdım.
Kızım bak ben gidip tanıştım diyorum ya. Peşinde koştum, yüzüme bak.
Avcı. Onur tam bir avcı. Avını ayağına getirmiş, gördün mü? Tatlım, güzel arkadaşım. Hani ben senin sevgilini onaylamazsam ayrılacaktın. Bana söz vermiştin. Ne oldu o sözler?
Tamam. Şöyle yapalım mı? Onur'u incele. İstiyorsan araştır. Onun hakkında en ufak kötü bir şey bulabilirsen bulamayacaksın.
Bulacağım zaten. Hatasız kul olmaz. Tamam mı? Ben Onur'un foyasını birkaç güne kadar ortaya çıkaracağım. Hı, buraya yazıyorum. Ayrıca ya tatlım, bu adam sana aşık değil.
Hı. Yapısı öyle. Evet anlıyorum seni. Biraz ciddi soğuk tavırları var. Ama Ece ben hissediyorum ilişkimiz ciddi bir yere doğru gidiyor.
Oh Hilal! Hilal! Ya bak böyle adamlar evlenmezler. Evlenmek istemezler, evliliği akıllarına getirmezler. Aşık ederler, onu sömürürler ve sonra giderler. Onur seninle asla evlenmez. Evlenmeyecek.
Hilal.
Efendim?
Benimle evlenir misin?
Biliyorum. <laughs> Ben aslında böyle planlamamıştım. Ya sana sabahtan beri sürpriz yapmaya çalışıyorum. Not bile yazamadım. Ama artık daha fazla bekleyemeyeceğim. Ben senin Londra'ya gitmene dayanamam.
Onur.
Ne diyorsun?
İnanamıyorum.
İnan.
Hayır. Evet. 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 Hayır, hayır, hayır.
Ya yüzüğü getirmeyi unuttum biliyor musun?
Ya ne yüzüğü? İkimiz de kuyumcuyuz Onur.
Hiç.
Önemi var mı bunun Onur? Evleniyoruz.
Ama evlenmek için acele etmemize gerek yok. Sen kendini sıkıştırma. Tamam mı? Ama nişan yapalım. Bir çılgınlık yapalım ya. Aile arasında. Yarın nişan yapalım.
Yapalım, yarın yapalım aile arasında.
Yapalım. Yapalım. Aile arasında yapalım.
Ben abimi arıyorum.
Tamam.
Ya nasıl olacak bu? Ailem yok dedi. Ne ailesi, hangi nişan? Delirdi bu. Gerçekten delirdi.
Ne oldu? Yutamayacağın lokmayı mı ısırdın? Dur yardımcı olayım. Yapar. Çok iyiymiş. Canım? Ne kadar daha buradasınız? Ne kadar daha göreceğiz gül cemalinizi?
Sana şöyle söyleyeyim Onur. Sen bana alışsan iyi olur. Tanıyacağız daha birbirimizi. Kaynaşacağız.
Buna çok sevindim.
Ya açmıyor. Of çok mutluyum. Ece. Alo abi.
Ha abicim iyi misin?
İyiyim abi. Hatta çok iyiyim.
Aramışsın üst üste, ben de bir şey oldu sandım ya. Neyse. Hazır mı bavulların ha? Gidiyoruz Londra'ya.
Abi ben gitmek istemiyorum dedikçe bilet yolluyorsun.
İstemiyorum ne ya? Sebep?
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Yavrum ben ne zaman kızdım sana ya? Söyle bakayım.
Abi ben nişanlanıyorum.
Ya Allah aşkına şaka yapma bana bak, işim gücüm var, hadi söyle.
Yok gerçekten şaka değil, ciddiyim. Nişanlanıyorum.
Abi. Abi.
Kiminle?
Bir süredir tanıştığım biri Onur az önce bana evlenme teklif etti.
Onur. Onur çok güzel. Ne de güzel ismi varmış maşallah. Ne zamana planladınız nişanı?
Yarına.
Yarın mı? Hangi yarın ya? Yarınlar geniş.
Bugünden sonraki olan yarın ama endişelenecek hiçbir şey yok. Yani ben ona senden bahsettim ve resmiyet olmadan olmaz dedim. O da nişanlanalım dedi. Kendi aramızda bir yüzük takacağız sadece. Sen gelemezsen de böyle sen geldiğinde şaşalı bir nişan yaparız diyorum. Ne dersin?
Ya ben geliyorum. Ben yarın kesin oradayım. Hiç merak etme. Ben ilk uçakla oradayım, tamam?
İşte bu. Ya Londra işini de biraz erteleyelim diyorum. Kızmadın değil mi bana?
Kızmadım abicim. Sen nasıl istersen öyle olsun. Yarın ben oraya geleyim zaten konuşuruz. Yeter ki sen mutlu ol. Yarın görüşürüz.
Canım abim, seni seviyorum. Görüşürüz. Yes!
Biz her modelimizden sadece bir tane üretiyoruz. <laughs> Evet, tabii ki seve seve. O zaman mağazada görüşmek üzere.
Tamamdır, hallettim. Abim yarın burada.
Güzel. Güzel.
Şimdi nişan için süs lazım, tasarımcı, kuaför hepsini halletmek lazım. Bir de ben bir iki arkadaşımı çağırırım diye düşündüm. Sana sormadım ama istersen sen de çağır.
Tabii ki. Ben sadece amcam ve yengem yeter bana. Beni biliyorsun. Ama sen istediğini çağır.
Tamam. Yemek. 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 Ece. Yemeği sen halledersin değil mi?
Yani bilemiyorum ki arkadaşım biraz saçma olmasın.
Yok, saçma olmaz. Ben kimseye güvenemem. Bir damla süt krema karışırsa hastanelik olurum ben. Hasta olmamı istemezsin değil mi?
İstemem tabii ki prenses. İyi o zaman ben nişanda yemek için neler yapabilirim bir planlayayım. Küçük bir alışveriş yapayım. Hatta gitmişken kendime de alışveriş yapayım. Tamam.
Evet, süper olur. O zaman ben hemen şoförü çağırıyorum.
Gerek yok. Ben de çıkacağım zaten. Ben bırakırım seni eğer istersen.
Olur. Tamam o zaman ben valizimi alıyorum. Senle de yukarıda buluşuruz.
Yok yok yok. Valizini falan almıyorsun. Bu gece buradasın lütfen.
Ay tamam hayır diyemeyeceğim vallahi valizle uğraşamam. Zaten annenlerle tanışmadım tatlım yani. Annenleri bir türlü göremedim. Handan teyzeydi değil mi? Aa kardeşim var diyordun. Elif'ti değil mi adı? O nerede bu arada?
Ay of. Elif deme bana, ergen ergen somurtuyordur bir köşede, boş ver. Şöyle yapalım, ben bu akşama bir yemek organize edeyim, nişanı beraber açıklayalım, olur mu?
Olur, olur. Çok güzel olur. Geç kalıyorum. Çıkalım mı?
Olur.
Hadi.
Ben gidiyorum. Muah!
Teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Aracınız yukarıda hazır.
Tamam, teşekkürler.
Ne ayaksın oğlum sen? Ha?
Ben de aynısını senin için düşünüyorum. Korumalar var, bağırma.
Hakikaten neden bu kadar çok koruma var ya?
Hilal'in abisi ona çok düşkün. Ona zarar verecek insanlardan korumak istiyor belli ki.
Duyduğuma göre Civan Koral çok zeki bir adammış.
Hı hı.
Kim güvenilir, kim değil ilk bakışta anlayacaktır.
Bu durumda sen güvenilir arkadaş oluyorsun değil mi? İngiltere'den yeni gelmiş yalanını söyleyen ancak sabah marinada eğlenen ben.
Ben de aynı şeyi senin için düşünüyorum. Ankara'dan yeni gelmiş sevgili ama marinada takılıyor. Gel. Gel gidelim Hilal'le konuşalım ya. Gel anlatalım durumu yani. Bakalım kime daha çok kızacak. Ya. Ben de öyle tahmin etmiştim. Kapıyı kapat.
Hiç merak etme.
Nereye gidiyorsun?
Sen devam et. Ben ineceğim zaman söylerim sana. Ya senin o teknede ne işin vardı o kalantor adamlarla beraber? Ne yapıyordunuz? Eskortlu parti falan mı veriyordunuz?
Önce sen. Senin ne işin vardı yan teknemde? Sonra da Hilal'in evinde, tam da dibimde. Ne tesadüf.
Ben arkadaşımı ziyarete gittim. Ama bir baktım partici adam Hilal'in evinde, Hilal'in yanında. Aa, ne tesadüf.
Ya sen şaka mısın? Parti falan yoktu, tamam mı? Adam teknesini satmak istiyordu. Ben de Hilal'e sürpriz yapacaktım. Hepsi bu.
O herif dedi ki tehlikeli adamlar peşimde dedi. Neden? Ne oldu? Ne oluyordu?
Doğru. Zaten adam mafya gibi bir şeydi. Parayı da nakit istedi. Ben de kabul etmedim. Tartıştık. Hepsi bu. Oldu mu? İkna oldun mu?
Oldum, oldum, ikna oldum.
İyi. Sıra sende. Neden marinada olduğunu Hilal'e söylemiyorsun?
Yani aslında seni hiç ilgilendirmez. Yani anlatmak istemem. Ama aradaki sular biraz durulsun.
Ay çok teşekkür, çok iyi niyetlisin.
Evet öyleyim.
Üf, o tekne benim eski sevgilimindi, tamam mı? Yani ben de Musti ile böyle olaylı bir şekilde ayrılmıştım. Hilal de görüşmemi istemiyordu. Ben de o yüzden söylemedim Hilal'e. Tamam mı? Oldu mu? İkna oldun mu?
Yani sen İstanbul'a geldin, eski sevgilinle barıştın ve bunu Hilal bilsin istemiyorsun.
Hayır, bilemedin canım. Ben eski sevgilimle falan barışmadım. Ama barışsaydım da söylerdim Hilal'e ya. Şu anda sadece anlatmak istemedim, o kadar.
Yani bu benim ilişkime sen onay veriyorsun. Hilal senin ilişkine karışıyor. Siz bu ne? Ya ben hiçbir şey anlamıyorum sizden ya.
Sen bizi şöyle düşün. Erkeklerden dili yanmış kadınlar kulübü.
Bu çok orijinal.
Ben sana onay vereyim, dua et. Yani o zaman anlarsın orijinal mi değil mi? Tamam. Ha, bu arada şurada inmem lazım. Müsait bir yerde inecek var. Sağ ol.
Rica ederim. O zaman Ece, sana kendimi sevdirmek için her şeyi yapacağım.
Ya seni şimdiden sevmeye başladım.
Ben de seni.
Akşam görüşürüz. Enişte. Ha, dikkatli git. Bay bay. Gıcık herif.
Küçük.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.